Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Koray ve bugün sizlerle beraber Poppy Playtime oynayacağız. Öyleyse isterseniz hemencik oyunumuzu açalım. Evet, gördüğünüz üzere oyunumuz açılıyor. Kayıtta mıyız? Evet. Seçtim Chapter 1. Sizin için ekranımız mük. Play deyip hemen new game deyip oyunumuza başlayalım. Ha, yaptım mı? Acaba?
You are about to see the most incredible doll ever invented. Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world.
Aha, yaptım.
A little girl can talk to her.
Demek ki o şey yapmak gerekiyormuş. Arkadaşlar, yükleniyor oyunumuz. Geldik. Bu oyunu az çok bildiğim için yeşil, pembe, sarı, kırmızı. İlle de buradan bir de şunu takmak gerekiyor. Şunu açabilmek için. Playtime Co'dan Grab Pack. Evet. Takıyoruz böyle. Keşke gerçek hayatta da böyle şey yapsalar. İnsanlar. Evet, klasik. Bütün hepimiz biliyoruz. Çekiyoruz böyle. Tabii ki bildiğiniz üzere bunları Aa, şu bölümü de varmış. Bakın. He. 10 saat beklememize gerek kalmadı. Böylece almış olduk. Sağ sol kollarla artık. Okut. Oy. Merhaba Huggy Wuggy. Eğlenceli adam ya. Tam zamanında ya. Şansımıza.
Ah, anahtar. Power, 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 power. Hemencik. Tuttum. Nereden? Arkadaşlar neredendi? Şimdi biz buradan girmiştik. Aa, şuraya kadar. Tamam, tamam. Dur. Yani tutmamış olmasaydı. Kapının yerini hatırlayabilirsem. Şurada. Gitmiş her zamanki gibi. Tarat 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 tarat. Koşturun. Elini görmedim mi sandın Hagi? Hagi Vagi. Korkmadım. Bazı yayıncılar ya da o oyunu oynayanlar burada bu bölümden korkuyor da. Keklik arkadaşlar. Ha bu arada yanlış duymadıysam tam şuradan, şuralardan bizi bir kimin baktığını söyleyeyim. Hagi Vagi bakıyormuş hesapta. Gelip sizin için hemen şunları hızlı toplayalım. Şunu çekelim ama. Şimdi bu birinci.
Bakalım. Başka nerede var? Fazla zamanınızı da harcamak. Aha. Pat. Evet. Etrafı arayalım. Hala bulamadım. Gerçekten hala neden bir şey bulamadım? Şunların falan mı içinde? Arkadaşlar speedrunner'lar bunları bu oyunu 59 saniye da bir dakikanın altında falan bitiriyor yani. Biz şimdi böyleysek bunu nasıl bitireceğiz? Sarı yok. Sarı nerede olabilir? Neredesin? Saralım benim. Aa, geriye gidiyorum az kalsın. Bakın kapanmış orası. Bize bakıyormuş gerçekten. Bize bakıyormuş yani. Delireceğim arkadaşlar. Göreniniz varsa çok üzgünüm. Artık şu bakıyorum. Hadi. Bulabilirim. Bulabilmek istiyorum artık. Şu sarılıyı bulmak istiyorum. Bakıyorum.
Aa, buldum. Görmez miyim sandım. Evet. Arkadaşlar. Hemencecik yukarı çıkıp şunu takıp kırmızı elimizi alıp yavaş yavaş oyunun sonlarına doğru gidelim. Yani bana ne kadar fazla eziyet çektiğini saat. Tam şuraya gitsem neyse. Getir. Bunu getir. Canım ciğerim, canım ciğer. Gel hadi. 10 saat seni bekliyordum. Gel. Ananı. İlla eğilmek mi zor? CTRL'de. Abi CTRL'de şey yapmak zor ki. İn aşağı. Kapı açık değilse. Göremedim he. Aa, yaptım arkadaşlar. Şu anda yukarı doğru yavaş yavaş çıkıyoruz. Bir an önce. Hadi arkadaşlar. Aha. Şimdi zurnanın zart dediği yere geldik. Yavaştan. Yukarı çıkalım. Keşke yayında olsaydık arkadaşlar, daha iyi olurdu bence. Çekelim. Ne yapalım biliyor musunuz? Mantık. Abi şöyle çekeceğim. Tamam. Kal. Durabilirsem.
Arkadaşlar, şunu nasıl yapacağım? Yapacaktık biz. Lan. Abi bir dakika, affedersiniz, biz neden öyle bir şapşiklik yaptık? Ha, şuradan geç işte. Geçelim. Hoppa. Koş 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 koş. Ana. Yok artık. Canımız. Evet. Biliyorum, enerjiye ihtiyacım var, enerji adam. O enerjiyi hızlı hızlı elimden geldiğince çabuk getirmeye çalışıyorum. Tak. Aldım şu elimi. Ana. Yine mi? Ha, şunu bakalım. Renting happiness. Geç. Benim şu anda bunlarla uğraşacak vaktim yok. Yani zamanda da gizemlerine bakarız zaten. Tak. Geçeceğim şu yandan. Tutuyorum.
Tut. Çek. Çek küreği. Vallahi aha bu sefer yaptık. Güvenin yaptık. Yaptım evet. Abiniz yapar. Gelsin aslanla ayı karışımı, pardon, aslanla arı karışımı ve bu aslan mı? Ama kedi. Ben niye gidip de bir anda aslan dedim ki? İşte benim de bebeğim farklı çalışıyor arkadaşlar. Yanlış anlamadıysam burada boyandı. Ondan sonra burada şekil mi yapabilirim? Takip etme. Burada da biraz önce tara kardeşim. Bu nasıl bir tarama sesi? Da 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 da. Önce muhtemelen. Neyse. Gelsin oyuncağımız. Canım için. Tak şimdi. Hayır ya. Hayır ya. Geliyor abi. Arkadaşlar hazırlıklıyım. Geliyor. Geliyor. Hadi geliyor. Koş. Burayı emin olabilirsiniz ki en kısa sürede bitireceğim. Müzik de gerici bir tık. Onu nasıl? Pardon. Ben yanlış yerden mi gittim arkadaşlar? Muhtemelen öyle. Tabii ki bütün herkes tek denemede böyle başaramaz.
Yüklensin bakalım. Tekrar. Niye böyle oldu? Heh. Gel lan. Canımın içi. Hı hı. İkinci deneyişe geçiyoruz sanırım. Umarım yani. Gel gel gel. Anam şu taraf. E ben nasıl geçeceğim? İlerle. İlerle Koray. Geliyor mu lan? Ananı! Nasıl? Nasıl? Aşağı kayıyordum. Nasıl yani? Ben bir türlü çözemedim şimdi. Bu sefer geçeceğime emin olabilirsiniz. Demek ki kuralımız şu: asla arkana bakma. Zaten çoğunlukla kural öyle olurdu ya. İşte de arkana bakma. Anam. Takıldım artık. Üçüncü deneyiş. Arkadaşlar asla arkama bakmayacağım. İlerle Koray, ilerle ilerle ilerle. Anam. Gel. Gel kardeşim. Son denemem. Bir artık.
Aga be, kafasını demirlere çarptı adam. Ve bir de şundan düşünmüşüm yani. Komik olurdu. Neyse. Geliyoruz artık. Bir zahmet bitmiş olsun yani. Ses gelir gibi oluyor. You opened my case.
You opened my case.
Evet, senin şeyini açtım. Şunu burada. Tam olarak tahmin ettiğim şeyi yaptı. Ve böylece oyunumuzu bitirmiş olduk arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.